Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman ve Seher'in aşkına engel çıkacak mı? Çiftimiz birbirlerine aşklarını itiraf edecek mi? Hepsini bu analiz videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher ile Yaman'ın birbirine olan aşkları hiç bitmesin diyenler ve bu evliliğin olmasını çok bekledik, kimse Yaman ile Seher'in arasına girmesin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Yaman her gün Seher'e biraz daha yaklaşacak. Balayında tamamen duygularından emin olan Yaman, Seher'e aşkını itiraf edecek. Zaten Seher de Yaman'dan bu itirafı bekliyor. Bu yüzden itiraf geldiğinde Seher Yaman'dan kaçmak yerine Yaman'a daha çok yakınlaşacak. Ama dizimizde tabii ki her şey de yolunda gitmeyecek. Senaristlerimizin Seher ile Yaman'ın arasında açacak yeni olaylar çıkaracaklarını düşünüyorum. Yani tam Seher ile Yaman'ı kimse ayıramaz derken çiftimizin arasında girecek olan kara kediler bizleri sinirlendirecek. Zuhal ile İkbal de artık eskisinden daha hırslı zaten. Onlar da Seher'i hayatlarından tamamen çıkarmanın planlarını yapmaya başlayacaklar. Peki sizce artık Seher ile Yaman'ın ayrılması mümkün mü? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.